Anlatmaya devam ediyoruz delilli ispatlı olarak. Videoların altlarına gelen aynı saatte sipariş düşme olayını çok fazla söylediniz. Aynı zamanda Instagram tarafında da mesajlarda çok belirtmişsiniz. Bu konuya da değinmeni isteriz diye. Ben sizin için bu konuya hem değineceğim hem de delilli ispatlı olarak geleceğim yine. Çünkü bundan sizin de kontrol etmenizi isteyeceğim. Size sunduğum bazı şeyler olacak. Siz de kendi pazar yerinizde, yani kendi arayüzünüzden size açık olan tarafta bunu deneyip bunun da ekran görüntülerini alarak şikayet oluşturabilirsiniz tabii ki. Hemen ekrana yansıtıyorum durumu. Şimdi biliyorsunuz ki pazar yerleri haftada bir kere de olsa mutlaka bir hata veriyordu arayüzü. Bu da şöyle oluyordu. Satış performansım, yani ilk girdiğiniz ekrandaki görüntüyle bugünkü satış ekranıyla gösterdiği yerle canlı performanstaki, bu kendimiz yazılımcı olduğumuz için bilmediğimiz için, yazılımcı olmadığımız için diyeyim daha doğrusu, yanlış olmasın. Yazılımcı bir arkadaşın söylemesiyle arayüzün hata vermesi durumu. Çünkü burada muhtemelen bir kod çakışması ya da arayüze müdahale ediliyor anlamına gelir. Çünkü arayüzünüz hata veriyor bu anlamda diyor. Çünkü net ciroyu anlık veri olarak çekiyor. Yine burası da anlık veri olarak çekiyor ama bir tarafa müdahale olduğu zaman ikisinden birisi anlık alamadığı için bu durumda çakışma yaşanıyor. Bu da arayüzde hata anlamına geliyormuş. Şimdi biz bu durumları genelde firma olarak gün gün, tarih tarih, saat saat not aldık. Çünkü bununla ilgili çok farklı şeyler yaşıyorduk. Yani kendi gözlemlerimiz ve bütün hepsinde test ettik. Bütün hepsinde net olarak aynı şeyi gördük. Hemen ona da geleyim. Bakın burada birkaç tane tarih var. Saatler var. Bu tarih ve saatleri not alın. Bu tarih ve saatlerde sizin de yani bugünkü cirom ile canlı verideki canlı performanstaki cirom çakıştı. İkisi birbirine uymuyor. Tam saat 2'de oldu bu olay. Hemen ekran görüntüsünü devam ettiriyorum. Burada göreceğiniz üzere saat 2'ye kadar 1 kadar 5 saatte 5 sipariş. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu tarz bir çakışma olduğu zaman da 1 saat aralığında 8 sipariş alıyoruz. Yani bize şunu gösteriyor. Demek ki algoritma müdahale, yani o arayüz hatası verdikten sonra müdahale geçersiz oluyor. Ya da yazdıkları kod ya da içeride gerçekleştirdikleri eylem o süre bir inaktif oluyor. Ve biz gerçekten satış yaptığımız duruma geçiyoruz. Yani mağazamızın gerçek potansiyeline geçiyoruz. 1 saatte 8 sipariş, 5 saatte 5 sipariş. Bu birincisiydi. İkincisi de şu, aynı saatlerde düşme olayı vardı. Herkes bundan bahsetmiş. Şimdi arkadaşlar şöyle, ben onun yine herkeste de aynı saatte düştüğünü düşünüyorum. Bende de aynısı oluyor. Çünkü bizde şöyle oluyor. Her saatin döngüsünde, yani örnek veriyorum saat 1, 1 ile 5 arasında, yani 1 ile 05, 1'i 5 geçeye kadar bir sipariş düşüyor. 1.50 ile 1.55 arası bir sipariş düşüyor.
Saat dönüyor. Tekrar yine işte atıyorum 2 ile 5, 2 ile 05 arası, 2'yi 5 geçeye kadar bir sipariş düşüyor. 2 ile 50, 2 ile 55 arası da bir sipariş düşüyor. Saat 3 olduktan sonra bu süreç devamlı böyle. Belirli saatlerde düşüyor. Biz bunun ötesinde daha farklı bir şey söyleyebilirim size. Bizim en çok gözlemlediğimiz durum şuydu. Biliyorsunuz salı günü geceleri şey değişiyor. Mağaza puanlamaları değişiyor. Yani mağaza puanları işte atıyorum, örnek veriyorum. E, 9.8'den 9.9'a çıkıyor. Yani burada negatif bir durum yok aslında. Ama her gece ortalama 5000 lira 10.000 lira arası ciro yapan mağaza salı günü mağaza puanı değiştiği gece sabah kadar işlem almıyor. Ama ne hikmetse normal şartlarda atıyorum, örnek veriyorum. Öğlene kadar satmadığınız ciroyu bir anda öğlene kadar satıyor. Sanki böyle hani herkesin mağazasının belli bir ciroya kadar hedefi olmuş var. Yani algoritma tarafından belirlenmiş. Birisi sanki orayı kodlamış. Yani örnek veriyorum. A mağazası 15 bin lira yapacak. İşte ya da 10, 14 ile 16 bin arası yapacak. Üstüne çıkmayacak gibi bir kodlama olmuş gibi o ciroyu yakalamaya çalışıyormuş gibi. Çünkü normal şartlarda örnek veriyorum. Pazartesi günü, işte çarşamba günü, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günü öğleye kadar hiç öyle bir ciro çıkmamış oluyor. Ama salı gecesini devirdiğiniz gece, yani salı günü o gelmeyen ciro öğleden sonraya kadar geliyor. Anlamsız bir şekilde. Bizim gözümüze en çok bu çarpmıştı. Daha sonra tabii ki bunun tarihi değişti, günü değişti. Bizim gözümüze diğer, bu arada hani hemen diğer konusuna geçeyim. Diğer konu da şu. Pazartesi mesela çok yüksek bir ciro yapıyorsunuz. Salı günü biraz daha düşüyor. Çarşamba günü biraz daha düşüyor. Perşembeden sonra o düşüşten biraz daha yukarıya doğru çıkıyor. Bir ivme kazanıyor gibi. Ama baktığınız zaman her hafta hep aynı ciroyu yapıyorsunuz. Yani ortalama skalanız hep aynı gidiyor. Şeye bakıyorsunuz, metrik değerlerinize bakıyorsunuz. Yorumlamanız çok iyi. İşte o ürün değerlendirmeleriniz, ürün beğeni, favorileriniz çok iyi. Beklediğinizin üstünde her hafta üstüne koyarak gidiyorsunuz. Stoklar yüksek, satan ürünün stoğu var vesaire vesaire. Her şey olumlu. Algoritmada her şey olumlu olmasına rağmen bir sonraki hafta siz işte örnek veriyorum bir öngörünüz var, %10 arttıracaksınız. Ama o ciro hiç değişmiyor. Hep o bantta gidiyor. Yani bunun olması imkansız. Çünkü bu bir fiziki mağaza değil. Yani ya da şöyle de değil. Bir müşterinin ne kadar alacağını bilemezsiniz. Ya da ikinci müşterinin ne kadar alacağını bilemezsiniz. Ama o müşteri o fiyattan mesela siz 10 tane 2000 liralık servis veriyorsunuz. 20 bin lira yapıyorsunuz o gün. Öbürsü gün 20 tane 1000 liralık servis geliyor.
Ama cironuz hep aynı. Yani içeri giren müşterisi az olsa bile ciro aynı oluyor. Bizim gözümüze bunlar çarpmıştı. Biz bunları da bu arada hani ekran görüntülerini aldık. Zaten mahkemeye ya da herhangi bir resmi kuruma sunarken bunun böyle bir şey olmasının imkansız olduğunu söyledik. Çünkü fiziki mağazalar bile bir gün çok basit örnekle söyleyeyim bir mağazacı olarak. Mesela benim portföyümden bir müşteri geldiği zaman 12 bin, 15 bin lira bir servis verdim. Normal şartlarda mağaza 40 bin lirayla kapatıyorsa o gün benim portföyüm geldiği için zaten otomatikman 55-60 bin lirayı görmesi gerekiyor. Ama Trendyol mağazalarınızda bu mümkün değil. Ve bununla ilgili de bir takip yaptık. Biz mesela hani bizi seven müşterilerimiz çok fazla var. Yani ikinci, üçüncü alışverişini yapan müşteri sayısı oldukça fazla. İlk alışverişinden sonra devam ettiriyoruz yani. Bizi Trendyol tarafında da kendi şeyimizde de datalarımızda da sevilen bir markayız. Çünkü hizmeti de seviyoruz. Onların geri dönüşlerine göre de hareket ediyoruz. Bakıyoruz şimdi 5 tane şeyin satışın 3 tanesine yakını 2 ve üzeri alışveriş yazıyor. Yani onun da bu arada ekran görüntülerini sunacağım ama çok fazla saçmak istemiyorum markanın şeyini ortaya. Bakıyoruz böyle oluyor. Biz o kadar reklam veriyoruz. İşte algoritmada bir yer etmesi gerekiyor sonuç olarak. Hani iyi değerlendirmeler geliyor. İşte favori beğeni sayısı artıyor. Reklam, PR, dışarıdan trafik, içeriden trafik. Yani bu hiç değişmiyor ama. Yani aylarca hep aynı düzeyde gidiyorsunuz. Hiç üstüne koymuyorsunuz. Ama algoritmik sistem böyle bir şey değil. Yani bu arada ücretli danışmanlık veren arkadaşlar bunu çok iyi bilir ki algoritma beslenmeye başladığı zaman şey gibidir. 2 ise 4'e çıkar. 4 ise 16'ya kadar çıkabilir. Ya da yani böyle anlatayım size. Bunun sistemi budur. Yani 2 verdim 3 alayım, 3'ü devam ettireyim. Öyle bir sistem değildir. Algoritma siz müşteri ne kadar çok sizi tercih ediyorsa sizi o kadar çok müşterinin önüne atan bir sistemdir. Zaten yapay zekanın mantığı budur. Müşteriyi zorlamadan alışverişe döndürmektir. Yani asıl mantık bu olduğu için. O yüzden bu saydıklarımın tamamı özellikle tekrar ekrana yansıtıyorum. Şuradan biz örneği 2 Şubat 2'den verdik. Siz şu tarihlerde öncesi ve sonrasına lütfen bakın. Şu 26 Ocak 27 Ocak gün geçişi dediğimde 12 saat tam 12. 12'de hata vermişti, bilginiz olsun. Bunlara tamamına tek tek dur bakın. İsterseniz zaten bir iki tanesine baktığınız zaman ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bununla ilgili de mutlaka geri dönüş bana yapın. Hani yanlış düşünüyor olabilirim falan ama biz bunu daha önce farklı satıcılarda da denedik, test ettik. Biz de denediklerimizde de aynı sonuca vardık. Siz de deneyin. Bunların ekran görüntülerini alın. Bununla ilgili de şikayet kaydı oluşturun. Çünkü bu hani sizi tarafınızda ilgilendiren bir durum. Satışlarınızı direkt etkileyen, satış mağazanıza direkt etki sağladığı, katkı yani.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu arada neyle ilgili yorum, şey, neyle ilgili video çekmemiz gerektiğiyle ilgili bize geri dönüşler verirseniz elimizde dediğim gibi yani yaklaşık bir senelik bir doküman var. Biz arasından ayıklaya ayıklaya geliyoruz. Siz de bize iletin. Biz de onların arasında ayıkladıklarımızın arasında uyuşuyorsa hızlı bir şekilde videosunu alalım. Herkese gösterelim. Yani sesimiz artsın diye yapıyoruz çünkü bunu. Herkes bir araya gelsin diye yapıyoruz. Ve mümkün olduğunca lütfen rica ediyorum. Biz bunlarla uğraşırken aynı zamanda hukuki anlamda da uğraşıyoruz. İşte birçok alanda uğraşıyoruz. Birçok insanla görüşüyoruz. Yani sosyal medyada özellikle bizim sesimiz olun, kendi sesiniz olun istiyoruz. Bu konuda da lütfen geri kalmayın. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.